İnsan ölümü zannediyor ki aynı filmlerde izlediği gibi. İşte filmdeki artist ölüyor, öbür dizide bir daha oynuyor. Öleceğin ve başka bir dizide bir daha oynayacaksın. Biz de öyle zannediyoruz yani öleceğiz ve başka bir ekrana geçeceğiz. Orada yine oyun devam edecek, tiyatro. Öyle bir tiyatro yok işte. Öldün ve öldün yani. Bunun ikinci perdesi ne? Kıyamete kadar bir bekleyiş anı işte. Daha tevbe yok. Daha Allah'a kulluk yok. Kur'an yok. Abdest yok. Namaz yok. Hiçbir şey yok yani. Haram helal falan hiçbir şey yok. Ne var? Bu dünyada ne yaptıysan öbür tarafta birikimin o işte. Yapmadın mı? Geçmiş olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi Ed-dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin tarlası. Ahirete yönelik ne ektin burada? Mesele bu. Efendim benim bu kadar birikimim vardı. Maalesef kardeşim oradaki geçer akçe dolar akçesi değil veya biriktirdiğin altın külçeleri falan değil. Biriktirdiğin imanın, salih amelin, bu da neyle oluyor? Peygamber Aleyhisselam'a tabi olmayla oluyor. Ben kendime göre bir şeyler biriktirdim. Kendine göre biriktirdiğin şey kabul edilecek bir şey değil kardeşim. O zaman herkes kendine göre bir şey biriktiriyor zaten. Peygamber Aleyhisselam'ın karşısında veya bütün peygamberlerin karşısındaki müşrikler de kafirler de biriktirdiklerini söylüyorlardı. Biz de iyi adamız diyorlardı. Onların da öyle iddiaları vardı. Ama Allah onları niye helak etti? Peygamberlerine tabi olmadıkları için işte. Günümüzün en büyük ne diyelim insanoğlunun çizdiği falso burada başlıyor. Ayrılış noktası yani, ayrılış noktası. Ben kimseye uymam, kimseye tabi olmam, ben kendim giderim. Kardeşim kendin gidemezsin. Gitsen gitsen cehenneme gidersin. Bu iki iki daha dört yani. iki iki daha dört. Bunu unutmayın yani. Peygambere tabi olmadıktan sonra Allah'ın razılığı falan olmayacak kardeşim. Olmayacak. Kalbim temizdir. Kalbimde çok hüsnü niyetim var falan. O kendi zannın. Allah da diyor ki zanla iman olmaz yani. Neye iman ettiğini önce peygamberden öğrenmen lazım. Sallallahu aleyhi ve sellem.